Yeterli değil. Yeterli görmüyoruz. Ben Yukarı Dikmen Mahallesi, Alexander Dubček Caddesi'nde oturuyorum. Bir tane parkımız yok. Bayanlar için kondisyon aletleri yok. Onlara çok ihtiyacımız var. Yol çok rampa. Ta Turan Güneş'e kadar yürümemiz lazım. Emekli kesimi çok fazla. O anlamda biz park istiyoruz. Orada bir su pompalama istasyonu var. Onun arkasında park projesi park olan bir arsa var. Ama oraya hala park yapılmadı. Bekliyoruz inşallah.